Fulle mi diyeyim? Ver de bana.
Olsun mu?
Fulle fulle. Sen kursuzsuz 95 verdiğine emin ol, yeter bana.
O tamamdır.
Şaka yaptım, mazotla çalışıyor ha.
Mazot veririz, sıkıntı yok.
Şu an ne veriyorsun?
Şu an mazot benzin arası bir şey veriyorum.
Ortaya karıştırdın.
He.
Tamam, sıkıntı yok. Canın çalışacak mı?
Ortaya ne çıkarsa. Allah bilir.
Çalışmazsa da sağ olsun.
Taksiyle eve yollarız seni.
Evim yakın ya, gerek yok.
E tamamdır o zaman.
Taksi ücretini alırım ama.
Tamam, veririz onu.
<laughs> İndi indiği ver yeter.
Onu veririz.
Tamam, sıkıntı yok. Aşkım dedim sana az tutacak diye. Sana söyledim az tutar diye. Ya sen ne kadar mükemmel bir kızsın ya. Sana aşığım ya. Geldin depomu fullledin. Karnımı doyurdun. Ondan sonra bana diyorsun ki üşüme diye TT'le gideceğim dedi. Sen dedi eve git dedi. Bana geldi dedi ki aşkım dedi gel dedi benzinini fullleyeyim dedi. Benzinimi fullledi. Gel dedi yemek de ısmarlayayım dedi. Yemek de ısmarladı. Yetmedi dedi ki hava dedi çok soğuk dedi. Aşkım dedi sen beni dedi bırakma dedi. Ben eve YTT ile gideyim dedi. Dedim bırakayım dedim. Yok hayatım dedi sen beni bırakma üşürsün dedi. Hasta olmanı istemiyorum dedi. Ben binerim dedi YTT'ye. Harbiden de indi direkt gitti YTT'ye bindi. Ya sana var ya aşığım aşık. Aşığım sana aşık.